Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PK XD'de yeni gelen güncelleme inceliyoruz. Bakalım bu güncellemede ne gizemler, ne gelmiş. Aslında bunun hakkında birkaç bilgim var. Arkadaşlar ben bunu gece akşam çekiyorum bu arada. Ben sabah oyuna girdim. Ama çok detaylı bakmadım. Yani güncelleme içine kadar bakmadım. Hani Admin'le Sky'ın adı Nimda'nın yazdığı şeylere bile bakmadım. O kadar yani. Yani ben de sizinle beraber inceleyeceğim. Ben zaten Admin'le Sky'ı sizle beraber incelemek istediğim için o nedenle de zaten tek başıma incelemedim. Şimdi giriyoruz. Gördüğünüz gibi PK XD'nin başlangıcı bu şekilde. Ben çok beğendim. 9 veriyorum. Evet, o zaman ilk işim ne yapmak olacak biliyor musunuz? Sky'ın yanına gitmek. Evet. Bu aralarda küçük bir tavşan gördün mü? <laughs> Beyaz gülleri kırmızıya boyamaları gerekiyordu ama iyi asmışlar. Ne? Bir dakika. Kaçanlardan birini görürsen yakalamadan dönme. Aa, birazdan onları yakalarız. Zaten arkadaşlar tavşanları yakalayıp buraya getiriyoruz. Hatta benim bir fotoğrafım var. Şuraya bile gelsin lütfen. Tavşanları sabah yakalayıp bir tanesini fotoğraf <laughs> çekinmiştim. Çok hoşuma gitmişti çünkü. PKX harikalarına hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Sahilde çay içmeye ne dersin? Ya da biraz macera peşinde mi koşsak? Bu etkinliğin özelliğin tadını çıkaracağından emin ol. Ne macerasından bahsediyor? Bu arada biliyorsunuz ki PK XD'de uzun zamandır Glitch ve Flicker'ı göremiyoruz. Bakalım bugün güncellemede Glitch ve Flicker bir yerde saklı mı ya da dünyadalar mı? Baksana bir Nimda'yı gördün mü hiç? Gördük gördük. Kabak gibi ortada, ha şurada. Şu Nimda'nın bir fotoğrafını çekelim. Ağlıyor ya. Neden ağlattınız Nimda'yı? Ya şu tipe bak. Şöyle yapalım. Nimda'yı neden ağlattınız? Ne yaptınız? Bakalım neden ağlamış bu Nimdacık? Gidelim bir soralım. Dev kedi, şimdiden gittin mi? Pek kedi seven bir insan değilim. Acaba kedi sevmediği için mi saklanıyor? Yani kedilerden korkuyor mu? Özellikle de devasa olduklarında. Ne? Kedi. Aa arkadaşlar, şuradaki sürpriz kutuyu görüyor musunuz? Bakar mısınız? Böyle şu kırmızıyla işaret ettiğim yere bakın. Orada sürpriz kutu var. Hangi kedi devasa oluyor? Ne kastediyor? Ben bir şey anlamadım. Bakacağız. Bu bana yaraladığım günü hatırlatıyor. Yaralandığım günü hatırlatıyor. Ne? Nasıl yani? Bir dakika.
Ne oluyor kardeşim? Bir dakika ya. Allah Allah, ne oluyor? Ben bir şey anlamadım açıkçası, bakacağız. Arkadaşlar bu arada sizlere de bir şey söylemek istiyorum. Şurası yenilenmiş sanırım arkadaşlar, size de göstermiş olayım. Sanırım burası yenilenmiş. Bakar mısınız? Ben bunların hepsi var. Sizlerde de hepsi var mı? Yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Bakalım hepsi var mı sizlerde de. Bu arada arkadaşlar şuralara bir gidelim bir gidelim. Gördüğünüz gibi bakın burada reklamı yapılıyor mesela. Şu tavşanlardan bazılarını yakalayıp şuraya getirelim. Bence yapalım. Sanırım admin sahil kenarına gidip bir şey yapmamızdan bahsediyordu. Şu tavşanı bir yakalayayım. Evet arkadaşlar, bu arada yakaladığımızda kucağımızda oluyor. Ne kadar tatlı değil mi? Ya çok tatlı ya, kucağımızda oluyor. Bu arada sahil kenarında ne var sizlere onu söylemiş olayım arkadaşlar. Sahil kenarında çok şok olacaksınız. Yeni bir balık geldi. O süreli balık gitti. Yeni bir balık geldi. Aa! Aa ya oha! Admin bundan bahsediyordu ya da Nimda Sky mı ne? Kırmızıya boyayacak. Aa anladım. Bütün tavşanlar bu gülleri kırmızıya boyayacak. Mesela birinci günü kırmızıya bütün tavşanlar boyayacak. İkinci gün geldiğinde ikinci günü bütün tavşanlar boyayacak. Üçüncü günü geldiğinde oraya boyayacaklar. Ve arkadaşlar PKX'de de bizlere bedavadan, yani XD Plus'lara daha doğrusu ücretsiz bir hediye geliyor. Piyano geliyor. Gördüğünüz gibi bana da piyano verildi. Çünkü benim XD Plus'ım var. Ben burada bunu çevirmedim. Arkadaşlar ben bunu inceledim ya. 100 elmasımıza ne yaptınız? Zaten 100 elmas çıkıyor. 100 elması gitmişler. En yüksek seviye Joker sadık dostu yaptırmışlar. Bu ne ya? Neyse çevirelim. İnşallah güzel bir şey çıkar. Joker falan çıksın diyecek. Bari 50 elmas çıksaydı. Neyse tamam, bu sefer direkt çeviriyorum hiç bakmadan. Şimdi ne çıktı siz bakın arkadaşlar. Ben de çok merak ediyorum. Ne çıktı? Bu ne? Neyse arkadaşlar bari şuradan kıyafet parçaları falan çıksın. Ben başka bir şey istemiyorum. Ya bu ne ya? Ben bugün şanssız günümdeyim herhalde ya. Ben bu şey sürpriz kutuyu almıştım zaten. Neyse tavşanları bulmaya devam edelim arkadaşlar. Bu arada şu yeni gelen kıyafeti deneyeyim. Şunu da deneyeyim azıcık. Böyle. Sizler beğendiniz mi? Ben çok beğenemedim aslında ama güzelmiş. Bence alın deneyin. Güzeldir. Şimdi bunu deneyelim, kiralayalım.
Vay, ben bunu beğendim. Erkek değilim ama ya tarzı beğendim. Saçını değiştirirsem bence erkek tarzı değil ya bu. Bence herkesin giyebileceği bir şeye benzemiyor mu sizce? Bu arada tavşanımız burada ve tavşanımız şaşırıyor arkadaşlar bu güncellemede. Biliyorsunuz ki diğer güncellemede şuradaki dönen dönme dolabın üstünde oturuyordu. Bu güncellemede de gördüğünüz gibi bu tavşanımız bu tarafta ve şaşırıyor. Hatta bir fotoğraf alalım mı bu tavşanımıza? Herkes de yanımıza toplandı. Teşekkür ederim arkadaşlar. Maalesef sadık dost takası edemem. Çünkü şu anda videodayım. Evet. Şöyle çekelim. Evet. Çektim. Şimdi de ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Ne yapsak? Şöyle yapalım. Böyle. Bir de şöyle yapalım. Nasıl? Etkileyici olmadı mı? Güzel oldu. Aa, ya da sade rengini yapalım. Bu daha iyi, tamamdır. Bu sefer gerçekten güzel oldu. Evet. Neden böyle? Gördüğünüz gibi ben de burasını çekmiştim zaten. Bunları da bu arada bakmayı unutmayın arkadaşlar selfie'lerimize. Ya tavşana ne yaptınız? Gene şey giydirmişler. Arkadaşlar ben böyle neydi bu dizinin adı? Bu filmin adı. Ben o filmi izlemeden geldim. Bir hata. Bu bir hata arkadaşlar. Ben o filmi ne filmiydi o unuttum. Parmak Kız mı? Parmak Kız değil de bir tane film işte. O filmi izlemeden bu güncellemeye katıldım. Gerçekten bu bir hata. Bakın gördüğünüz gibi tavşan boyuyor. Bakın hepsini boyadığı zaman olacak. Ben zaten ilk görüşte anlamıştım arkadaşlar. Gördünüz mü? Mesela bunu boyuyor. Sky de zaten ondan bahsediyordu. Ya Sky ya da başka birisi, pek hatırlamıyorum. Bu arada arkadaşlar bu kulüp ödülleri geldi. Ben kulüp ödüllerimi aldım. Bana elmas altın falan gelmiş. Çünkü bizim zaten kulübümüzde çok fazla kişi yok. Aa! Ha, bu sıralama şeyiymiş. <clears throat> Ben de mi yeni bir şey falan mı geldi acaba? Yeni kişiler katılmış. Grupta yazışmışlar. Evet, ben de bari atayım şöyle. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Evet. Benim yazım neden gözükmüyor ya? Neyse olsun. <laughs> Umurumda değil şu anda.
Şimdi girelim bir dükkana bakalım. Genellikle arkadaşlar benim her güncel videomda ilk yaptığım şey dükkana girip dükkandaki şeyleri incelemek olurdu. Ama nedense bu güncellemede biraz daha farklı yaptık. 15.000'e arkadaşlar eskiden 15.000 TL'ye bu gelmişti. Benim param yok diye alamamıştım. Ama artık dolu dolu alabiliyoruz arkadaşlar. Dolu dolu alabiliyoruz. Hatta bir tane daha alalım yani. Neden olmasın, neden olmasın. Bir tane daha aldık. Dolu dolu stok ettik arkadaşlar. Bu güncellemede Joker Sadık dostumun olacağını inanıyorum. Wow. Bir sürü ev gelmiş bu arada arkadaşlar ve bu poz gelmiş. Ben bu pozdan 3 TL'ye gidip alayım, daha ucuza daha iyiye gelmez mi mesela? Bakın iksirler gelmiş. Gidin iksir alın. Ben de alayım. 1500'e gelmiş bir de. Çok uygun. Gidin alın arkadaşlar. Bence gidin alın. Ama bir taneli mi? Aa, bir taneliymiş. Bir tane de bundan alıyoruz. Aksolot arkadaşlar. Ve zaten bu da çok güzel bir şey. Ve bundan da alıyorum. Çünkü çok tatlı gözüküyor. Hemen bundan da alıyoruz. Arkadaşlar bu <clears throat> biraz güzel gözüküyor. Dondurması var, içeceği var, içeceği var, cupcake'i var, içeceği var ve şekeri var. Pamuk şekeri var. Gerçekten ben ne istersem arıyor, bulunuyor. Bir tane böyle yıldızlı bir asası var ve bununla bitmiyor. Yeni kostümler gelmiş. Şu yeni kostümlerden de alalım. Yaşasın. Evet. Yeni kostümlerden de aldık. Yaşasın şu anda. Evet, ben bundan da alayım. Geleyim. Gördüğünüz gibi aldık arkadaşlar. Hızlı bir şekilde dansımızı. Vay. Aa, çok güzel. Bakalım bu ne dansıymış. Aa, 801 elmasımız oldu. Arkadaşlar şimdi aşağı iniyoruz. Burada Kanişi yani benim petim olan, konuşan petim olan Safiye buraya yeniden eklendi. Alabilirsiniz. Yani alın derim arkadaşlar. Arabalar kısmına kitap geldi. Ben almıştım. Alabilirsiniz. Ve arkadaşlar ben o dansları aldım ve bu parlak pet bölümü geldi. Gördüğünüz bu parlak devasa pet bölümü geldi. Arkadaşlar artık parlak petleri aratmamıza gerek yok. Buradan direkt parlak pet bölümüne giriyorsunuz ve parlak petleriniz o yani çıkmış oluyor. Vay. Yani böyle arkadaşlar. Şimdi o yeni aldığım dans deneyelim, ne dersiniz? Deneyelim. Aa, bu benim en istediğim danslardan birisi. Yaşasın. Almış oldum. Ne dansıydı bu? Şemmame, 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 bu kelel. Rekku şemmame, şemmame, şemmame. Bu da binnis dakikte. Dimbors digidiki hurs. Vu biri meceni gibi. Gibi dondas loklay. Dondas loklay junior diyor arkadaşlar. Gidin dinleyin.
Bu arada bu yeni gelen petten alır mıyım bilmiyorum. Alamam gibi geliyor. Van kedisi gelmiş arkadaşlar. Van kedisi gelmiş. Arkadaşlar bakın. Mesela atıyorum 6 TL verip bunu alabiliyorsunuz. Ya da 6 TL verip 40 bin alabiliyorsunuz. Keşke içinde iki tanesi de olsaydı. Yani öyle şeyler olsaydı. Ama maalesef yok arkadaşlar. Ben gideceğim, ne yapacağım? 20 TL'li tabii ki bu elmaslı alacağım akıllılık yapıp ama ondan da alabilirdim ama <laughs> almayacağım. Çok komik. Dükkanı sömürdük vallahi, dükkanı sömürdük arkadaşlar vallahi billahi ya. Limon kombin ya. Ben bu limon kombinden çok istemiştim biliyor musunuz? Bakar mısınız? Çok yakışmadı mı bana? <gasps> Ya bana ay bu olmaz. Ya bunlar bana çok yakışmadı mı? Ya yeter artık. Bir de bunu altında düşünün. Bunu böyle düşünün. Yok. Ya ben neden bu kadar çok bunlara baktım? Gideyim arkadaşlar. Şunu alayım bari. Şu dansı alayım. Yeni gelen dans. Bakalım bu yeni gelen dans nasılmış? Evet arkadaşlar. Ben bu dansı, ünlü dansı, bu magnetici midir nedir onun dansıymış ve 20 elmasımıza. Ben en çok 20 elmas için <laughs> aldığımı söyleyebilirim. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ay rezil olduk baba. Ben bu evi neden çıkartmışım? Gideyim düzgün bir ev çıkartayım bir dakika. Tamamdır. Şimdi o zaman yeni dansımızı yapalım arkadaşlar. Bakalım bu yeni devasa dansımız neymiş? Super iconic. Like spaghetti. Super iconic. Super iconic. Super iconic. Çok güzel. Çok beğendim. Dans çok iyi. Kullanırım vallahi. Like Jenny'den sonra bu. Like Jenny'den sonra bu. Bu aralar ünlü danslar gelmeyi çok fazla, böyle ünlü danslar sürekli geliyor arkadaşlar. Ve bir tane daha ünlü dansımız gelmiş. Ben bunları açmıyorum. Saklıyorum çünkü bunların değerinin yani bayağı böyle yükseleceğini biliyorum. 309 TL hem ev bu paket falan veriyorlar. Arkadaşlar bir de ne vardı? Bir şey daha vardı bizim. Evet buydu. Tamam buydu. Evet 55 bin liraya. Bunu alıyoruz yanımıza gelen yoldaş arkadaşlar bu. Bunu da almış olduk. Zaten bu alacağımız son şeydi yani. Aa bakar mısınız? Aa tam böyle yanımızda durmuyor mu?
Çok güzel. Çok güzel. Her şey çok güzel burada ya. Renkli renkli bir dünyamız var arkadaşlar. Gündüze de sabitleyelim. Dır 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 dır. Lucky spiker. Dır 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 dır. Süper ikonik. Dır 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 dır.
Rezil olduk baba.
Neyse arkadaşlar, ben güncellemeyi inceledik bayağı yani. Aa, yeni gelen evi incelemelik. Bak ayıptır ya. Bak bak bak. Bazen böyle güncellemeyi eksiksiz incelediğim zaman böyle çok hayal kırıklığına uğruyorum. Evet, burada yeni eşyalarımıza da bir göz atalım mı? Vay vay, bir sürü yeni eşyamız var. Daha üstte bir sürü böyle bir şekerimiz var. Daha böyle üstlerde de bir sürü yeni eşyamız var arkadaşlar. Bakar mısınız? Aksolot. Çok güzel. Keşke böyle hepsi beni takip etseydi. Sizce böyle iyi olmaz mıydı? Ama böyle de böyle sürekli aksolotlar bırakmamız da çok tatlı bir şey olmuş. Başka? Aa, ben bunu denemek istiyorum. Aa, çok güzel. Şöyle fotoğraf çekelim. Süper ikonik. Ya çekinemedim. Şöyle. Evet. Şimdi arkadaşlar bunu da şöyle yapalım. Evet. Çok güzel oldu. Böyle o benim dostum, çok güzel oldu gerçekten. Bu arada beni de yönden takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ya bir zahmet yani. Evet arkadaşlar, o zaman benim videomdan bu kadar olsun. Umarım sizler de benim videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada PKX'e gelen yeni güncellemeye kaç puan veriyorsunuz arkadaşlar? Ben bu eve bayıldım bu arada. Almayı aslında çok istiyorum. Almazsam olmaz diyordum. Ama maalesef arkadaşlar elmasımı harcamayı da hiç istemiyorum. Ya böyle bir sebebimiz de var. Şimdi XD Plus'lara giren de bir şeyler olmuş ama olsun, yine de olmaz. Ben şunu da alayım o zaman, kaçayım. Görüşürüz hepinizi. Çok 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 seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.